Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün şu diğer videomuzdaki gibi bu gördüğünüz mücevherlerle buradan şunu alacağım. Bunu almayı düşünüyorum, evet. İlk önce 65 rating ve 74 rating arası oyuncular verecek ve sonra 103 ve 111 rating arası verecek. Şimdi çok heyecanlıyım. Bastım. Orada arkadaşlar, video dışında çok fena kasıyorum. İlkine bu bir şey değil. Bunda bu tarz oyuncular verdi. Asıl şeye geldik. Bastım. Ve 103'lük MDO'da oynayan Ring. Merkez defansif orta saha gibi. Hemen kadromuza şu otomatik kuracağım. Şuraları da arkadaşlar silelim. Ve arkadaşlar 105 rating olduk. Yani rating dediğim gen. Ben o genlere hep rating diyorum. Şu takas yerinde, oyuncu takasında şurada. Aa, bu ne? Tam takas yapalım, ne olacak ki? O Davinson Sanchez verdi arkadaşlar. Şimdi ben bu oyuncuları şu yeni aldığımız kişi antrenman olarak şöyle basacağım. Bu defansif orta saha gibi. Tamam, daha da yapılmıyor. Arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Diğer videomuzda bu arada arkadaşlar bakın ben bu yani dün arkadaşlar, pardon konuşamadım. Şimdi bunu aldım. Bunu aldım. Kimmich'i aldım. Bir de şu Nuno Tavares'i aldım ama bunu gidip marketten aldım. Aa, pardon arkadaşlar, şarjım 10 kalmış. Şu pazar yerinden aldım. Buradan arkadaşlar şöyle yaptım. Şu pozisyon yerine girdim. Buradan da sol beke bastım. Kaydet dedim. Arama diye buraya yaptım. Param bunlara yetmediği için en alta gittim. Ve burada param yetenden aldım. Mesela ilk önce şu Guardiola var ya bu. İlk önce bunu alacaktım. Sonradan sildim. Param tekrar geldi. Ve gidip onu aldım. Mutluyum yani arkadaşlar. İş yapıyor. Yani sevdim. Tekrar diyeyim arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.